Selamun aleyküm. Komiser sen misin?
Siz kafa mı buluyorsunuz lan benimle?
Estağfurullah. Ne münasebet. Çalışıyordum ben. Şece haber salmış. Erdem'i tanıyan varsa gelsin diye. Babası Ziya seksen altı senesinin on iki Nisan günü vefat edince pek bir değişti Erdem. Ee, evin tek erkeği. Eline bakan kötürüm bir ana. Bir yarım akıllı iki de kız kardeş. Necime'yi sonraki sene, seksen yedi senesinin sekiz Ağustos'unda bir cumartesi günü. Daha on üç yaşında everdiler. Başlık parasıyla dükkan açtı Erdem ama. Daha altı ay geçmeden. Yine bir cumartesi günü seksen sekiz senesinin Ocak ikisinde canına kıydı kızcağız. Yeter mi?
Peki bu Erdem'in mahallede kavgalı olduğu falan biri var mıydı?